Bip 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 bip. Yedi kapılı Teb şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazıyor. Yoksa kayaları taşıyan krallar mı? Bir de Babil varmış boyuna yıkılan. Kim yapmış Babil'i her seferinde? Yapı işçileri hangi evinde oturmuşlar altınlar içinde yüzen limanın? Ne oldular dersiniz duvarcılar Çin Seddi bitince? Yüce Roma'da zafer anıtı ne kadar çok ya. Kimlerdir acaba bu anıtları dikenler? Sezar kimleri yendi de kazandı bu zaferleri? Yok muydu saraylardan başka oturulacak yer dillere destan olmuş koca Bizans'ta? Atlantik'te, o masallar ülkesinde bile boğulurken insanlar uyuyan denizde bir gece yarısı bağırıp imdat istedilerdi kölelerinden. Hindistan'ı nasıl aldıydı tüysüz İskender? Tek başına mı aldıydı orayı? Nasıl yendiydi Galyalıları Sezar? Bir aşçı olsun yok muydu yanında? İspanyalı Filip ağladı derler batınca tekmil filosu. Ondan başkası ağlamadı mı? Yedi yıl savaşını ikinci Frederick kazanmış. Yok muydu ondan başka kazanan? Kitapların her sayfasında bir zafer yazılı. Ama pişiren kim zafer aşını? Her adımda fırt demiş fırlamış bir büyük adam. Ama ödeyen kim harcanan paraları? Hı? İşte bir sürü olay sana ve bir sürü soru. Bip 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 bip.